Şimdi bakacağız. Şuraya vuracağım. Canım gitmez herhalde yani. İnşallah.
Lan gene yakına drop attı. Aç hadi.
Vay.
Gidelim amına koyayım. He şeye attı ya.
Ne?
Gerçi yo, oraya atmadı amına koyayım.
Nereye?
Burada sen. Sen burada drop'a koşalım.
Ya adamın malzemelerine geldik de işe yarayacak bir şey var mı diye bakıyorum. TC'ye geldim. Patlayıcı mermisi var 7 tane. İlginç. Oo, 5 tane satchel. 48 tane yüksek kaliteli. Oy! 40 tane metal boru. Aa, oğlum çok fena komponenti var adamın. Emo. Çok güzel komponenti var.
Tamam doldur çantanı.
Vallahi. Dur lan şey yapayım. Şu TC'yi bir kırayım. TC'sinde de güzel şeyler var. 200 tane yüksek kaliteli.
4 tane AK hayırlı olsun ama.
Dur şimdi. Odun nerede? Şurada vardı. Ben bir build basayım. Burayı bir alalım.
Sen safe'teysen ben şu şeye gideyim, drop'a gideyim ama.
Dur safe'de değilim. Yok oğlum drop'luk ne işin var? Drop ne verecek sanki? Şuradan aldık biz alacağımızı bak.
Odun var mı odun? Bana ver hemen, ben buraya şey yapayım. Build yapayım.
Dur bekle. Sakin kal.
Ya oğlum burası aşağı iniyormuş zaten abi.
Evet.
Diğer tarafa hiç bakmadım mı? Hadi oğlum şurayı kapat da bir sigara yakacağım ya.
Ulan şurayı bir boşaltacağız mecbur. Build atacağım yer şey. Şu taşları at ya. Bir tane daha kapatıyorum.
Kırıcı bir şey var mı?
Hı?
Kırıcı bir şey var mı?
Var.
Getir şuradan yataklarını kırayım.
Buraya da şey attım. Gel al aşağıdan.
Tepeyi bir kapat da sen.
Tam dur tepeyi de kapatayım. Sen mi geldin içeriye?
Geç sen. Roketini falan bıraksan oğlum içeri.
Dur şimdi her şeyi bırakacağım.
Ya şu taşları da şeyin altına attık ha. İşe yarayacak taş var mı? Var.
Bence şurayı kıralım amına koyayım. Adam uyuyor.
Zaten onların canı azdır.
Oğlum şey yok mu? Alsana şunları.
Ney? Yani alıp ne yapacaksın? Kır ya. Hazır kırılıyor.
Lan oğlum al üstünden az sonra niye kırıyoruz amına koyayım, uğraşıyoruz. Al sen öyle yap. Ben bir sigara yakacağım amına. Bakayım. İyi oğlum, MP5 var gene dümenden bir şeyler. Ha sen bu adamı öldürmüşsün ama. Çanta var mı burada? Yok amına. 12'li çanta ya. Neyse geliyor.
Ya şuradan daha yeni çıkmıştım. Şimdi bu kutularda bir şey yok. Oo, burada güzel eritilmiş varmış. Kömür var.
Ne yaptın lan?
Dandik şeyleri at yere. Böyle kıyafetleri falan. Başkaları da almasın. Tahta mahta şapka ne varsa at. Sadece ikinci seviye setler dursun.
SKS yok. Kömür. Eser EOK canavarı amına.
Bunlar neymiş böyle ya? Ne çöpçüymüş. Her şey var. Lan metale.
Kömür.
Kömür lazım olur ya. Onu alacağız.
Bas makas. Yarı DB.
Sen üstünü bir part doldur.
Around falan.
Sağlam şeylerle doldur ama.
Aldı mı kompları?
Ha.
Hadi gidelim o zaman. Üste kapı attın mı?
Sen bir önden çık bakayım. Attım. Lan burada metal kapılar varmış. Bak koyardık ha. Neyse. Dayıdan sağlam şey çıktı ha. Şu taşları bir atayım üstümden. Roketleri burada bırakayım mı la? Ya da alalım ya, başka bir yere gireriz.
Hadi.
Çıktı mı dışarıya? Geliyorum. Bunları bir sonraki şeyde alalım. Adamın garaj kapısı da yoktu neyse ki. Bunker'ı da yoktu. Çok basic. Güzel bir raid oldu. Şu partı götürelim. Metal boru var çünkü. Diğer partları öldürseler de olur. Beni kimse öldüremez gerçi de.
8'li çanta al amına.
Çantam var oğlum, büyük çanta.
Bende yok amına koyayım. Bir daha gelmezdik.
Niye? Niye almadın?
Yok oğlum, evden getirdik, getirmemişsin amına koyayım. Niye almadın?
Ben kendime aldım oğlum evden. Ne bileyim bana kendine istediğini. Hiç beklenmeyen yerden 42 tane temsili bu. 42 tane şey roket mermisi.
Bu metaller neyin nesi acaba? 8 rokete patlatsak mı amına koyayım? Satchel'lara döşeyelim amına koyayım.
Patlatak. Zaten bu adamdan aldığımız metal böyle şimdi 21 tane daha roket mermisi basacağım.
Yani roket yok mu şu an 8 tane?
Orada yok. 4 tane falan var. Giderken alırız şimdi. Burayı evde var ya.
Hayır, evde yok mu amına? He anne. Bir dakika abi. Eve bir gir de. Geliyorum. Dur.